Sahip oldukları göğüs yüzgeçleri bu balıklara sudan zıplayarak kaçma imkanı verir. Sürekli zıplamak zorunda olmak bu balıkların güçlü ve gelişmiş yüzgeç eklemlerine sahip olmasına neden olmuş. Çamur zıpzıplarının küçük yüzgeçleri çamurda zıplamak için gerçekten çok iyi çalışır. Fakat yüzmek için o kadar da iyi olduğu söylenemez. Bu yüzden su altındaki diğer yırtıcı balıklar çamur zıpzıpları için gerçekten büyük bir tehlikedir. Ama güçlü yüzgeçleri sayesinde altmış santim yüksekliğe bile zıplayıp hem balık hem de diğer yırtıcılardan kaçabilirler. Çamur zıpzıpları hayatlarının yarısından fazlasını karada, çamurların üzerinde avlanıp otlanarak geçirirler. Bu balıkların neden karaya çıktıklarını anlamak önemli. Zıpzıp balıklarını daha iyi tanır ve karaya tam olarak neden çıktıklarını anlayabilirsek atalarımızın evrim sürecine de ışık tutmuş oluruz. Çamur zıpzıpları özellikle Asya ve Avustralya arasındaki adalardaki sığ denizlerde bulunan mangrov ve çamur düzlüklerinde yaşıyor. Batı ve Doğu Afrika, Madagaskar, Hindistan, Çin, Japonya, Avustralya kıyıları bilim insanları tarafından yaygın bir şekilde gözlenip incelendikleri yerlerin başında.